Obezite dünyada en çok rastlanan sağlık sorunlarından biri. Tedavisi için çeşitli yöntemler bulunsa da en çok tercih edilen yöntemlerden biri tüp mide ameliyatı. Peki bu ameliyat nasıl ve kimlere uygulanıyor? Denizli Özel Cerrahi Hastanesi Genel Cerrahi, Obezite ve Metabolik Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Nazmi Yaşar Sayım konuyla ilgili EGE TV özel açıklamalarda bulundu.
Teşekkür ederim nazik ziyaretinizden dolayı öncelikle. Tüp mide ameliyatı yani sleeve gastrektomi dediğimiz ameliyat obezite cerrahisinde kullanılan bir cerrahi yöntemdir. Ağırlıkla tüm dünyada olduğu gibi biz de kliniğimizde ağırlıkla sleeve gastrektomiyi kullanıyoruz. Bunun bir takım sebepleri var tabii ki. Çünkü diğer ameliyat yöntemlerine göre bir kere çok daha kısa sürer. Ortalama 45 dakika 1 saat kadar süren bir ameliyattır. İkincisi riskleri son derece düşüktür. Kapalı yöntemle yapılan bir safra kesesi ameliyatından daha fazla riske sahip değildir. Üçüncüsü de orta ve uzun vadede hiçbir yan etkisi yoktur. Ağırlıkla tüp mide ameliyatını sleeve gastrektomiyi tercih etmemizin sebebi budur. Obezite cerrahisinde bir takım tedavi seçenekleri konusunda kararlar alırken vücut kitle indeksi dediğimiz bir parametreden faydalanıyoruz. Kabaca vücutta boy kilo oranı olarak tanımlayabiliriz bunu. Sağlıklı ve konforlu bir yaşam için vücut kitle indeksinin biz 30'un altında olmasını arzu ediyoruz. Cerrahi bir yöntemi tercih ederken belli kriterlerimiz var. Birincisi, vücut kitle indeksi 40'ın üzerinde olan herkes bir kere cerrahi adayıdır. Vücut kitle indeksi 35 ile 40 arasında olup da yandaş bir hastalığı, ki bunlar insülin direnci, diyabet, karaciğer yağlanması, uyku apne sendromu, kolesterol yüksekliği, hipertansiyon gibi hastalıklar. Bunlardan bir veya birkaçına sahip olanlar da yine cerrahi adayıdır. Son yapılan çalışmalar göstermiştir ki vücut kitle indeksi 30 ile 35 arasında olup da kontrolsüz diyabeti, şeker hastalığı olanlar da ancak cerrahi tedaviden fayda görmekteler.
Operatör Doktor Sayım tüp mide ameliyatının faydalarından söz etti.
Burada tabii ameliyatla hastalara çok ciddi faydalar sağlıyoruz ancak hastalarımızdan da istediğimiz 4 önemli temel şey var. Aslında sadece ameliyat olan hastalar için değil, belki de hepimizin uyması gereken kurallar bunlar. Birincisi, bundan böyle sık sık, az az, iyice çiğneyerek, aceleye getirmeden katı sıvı ayrımı yaparak beslenmelerini istiyorum. İkincisi, her gün en az 30 dakika yürüyüş yapmalarını istiyorum. Üçüncüsü, her gün asgari 1,5-2 litre su tüketmeleri ve dördüncüsü, bundan böyle karbonhidrattan, hazır gıdalardan, paketli ürünlerden, gazlı içeceklerden ve alkolden uzak durmalarını istiyorum.
Peki tüp mide ameliyatı riskli midir?
Her cerrahi girişimin kendine göre komplikasyon oranları vardır. Sleeve gastrektomide de görülmesi muhtemel, belki zaman zaman medyaya da yansıyan tek korkulacak komplikasyon kaçak riskidir. Ancak tüm dünya literatüründe bu oran %1,5 ile %3 arasında değişmektedir. Oldukça ufak bir orandır. Konuşmanın başında söylediğim gibi bugün kapalı bir safra kesesi ameliyatından daha fazla riske sahip değil.
Kaçak olması korkulan bir komplikasyondur ama esas burada kaçağın yönetilemez olması değildir. Kaçağın farkına varmamaktır. Yoksa kaçak olursa da kaçak yönetilebilir bir komplikasyondur. Biz kliniğimizde yaptığımız uygulamalarda bugüne kadar hiç görmedik. Umarım da görmeyiz, umarım kimse görmez. Ancak dediğim gibi faydasına oranla kıyaslayacak olduğumuzda çok çok ufak oranlarda %1,5 oranında bir kaçak riski vardır. Şahsen ben hiç tanık olmadım.
Operatör Doktor Sayım tüp mide ameliyatı öncesinde ve sonrasında hastaların neler yapması ve yapmaması gerektiğini de anlattı.
Hastamızın tabii ki ölçümlerini alıyoruz ve vücut kitle indeksi ameliyat kriterlerine uygunsa bizim dışımızda, yani bir obezite bariyatrik cerrah dışında diğer uzman arkadaşlarımız da değerlendiriyor. Böyle bir ameliyata engel olacak veya erteletecek bir tıbbi ya da psikiyatrik faktör var mı diye. Bu arkadaşlarımız işte dahiliye uzmanı, kardiyoloji uzmanı, göğüs hastalıkları uzmanı ve psikiyatri uzmanı. Bu arkadaşlarımız da hastayı konsülte ediyorlar. Her hastanın geniş kan tahlillerini alıyoruz. Mevcut tıbbi durumunu ortaya koymak amacıyla. Her hastamıza ameliyat öncesinde muhakkak bir ultrason yapıyoruz ve her hastamıza ameliyat öncesinde muhakkak bir endoskopi yapıyoruz. Ameliyat olmasını engelleyecek veya geciktirecek bir faktör var mı diye. Hastanede ameliyat olan hastalar 3 gün kalırlar. Ameliyat oldukları günle birlikte 4. gün taburcu olurlar. 24 saat sonra, ameliyattan 24 saat sonra beslenmelerini açarız sıvı gıdayla. Ameliyat sonrası ilk 2 hafta sıvı gıdayla beslenirler. 2 ile 5. haftalar arası sıvı artı püre gıda ile beslenirler. İlk ay dolduktan sonra 5. haftadan itibaren de katı diyete rahatlıkla geçerler.
Operatör Doktor Nazmi Yaşar Sayım obezite bir kader değildir dedi, bir uzmana başvurun mesajını verdi.
Obezite 21. yüzyılın en önemli sağlık problemlerinden bir tanesi. Bugün ispatlanmış ki önlenebilir ölümler arasında sigaradan sonraki ikinci sırayı almaktadır. Ve bugün hayatını obez olarak geçiren biri normal kilodaki yaştaşına göre 15 yılda az yaşamaktadır. Dolayısıyla daha uzun yaşamak, bu süreyi aynı zamanda sağlıklı ve konforlu olarak geçirmek için obezite bir kader değil. O yüzden bu konuda uzmanlaşmış, bu konuda iyi hizmet veren iyi kliniklerde hastalarımızı görüşmeye bekliyorum.